Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Hayırlı akşamlar olsun. 8. 9. sayfada 3. konudayız. Burada harflerin fetha, kesra ve damme olarak okunuşları bizlere öğretiliyor. Şimdi nasıl okuyacağız kıymetli dostlar? Şu şekilde elifin üstündeki hareke üstte olduğu zaman buna fetha deniliyor. Bu E, A diye okutuyor. Altta olduğu zaman İ diye okutuyor. Buna da esre deniliyor. Kesra. Kesra veya esre olarak söyleniyor. İ diye okutuyor. Damme veya ötre olarak isimlendiriliyor. Bu da kıymetli dostlar nasıl okunuyor? Ü diye okunuyor. Şimdi şu şekilde okuyacağız inşallah. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, S, S. Bak buna dikkat edelim. Bakın peltek. Hemen S, S, S diye geçmeyelim. S, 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 C, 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 H, H, Hu, H, H, Hu, D, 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 Z. Bak peltek, dikkat edelim. Z, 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 Ra, Ri, Ru, Z, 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 S, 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 Ş, Ş, Şu, Sa, Si, Su. Dat harfine ne yapacaktık? Dilimizin ucunu yan azı dişlerimize vuracaktık. Bunu unutmayalım. Da, di, du. Burada ne yapacaktık? Dilimizin ucunu üst ön dişlerin bittiği yere vuracağız. Da, di, du. Da, di, du. Bak burada nasıl ses çıkacak? Sesin çıkış tonuna iyi bakın bakın. Da, da, di, du. Da, di, du. Bu da kalın peltek kıymetli dostlar. Kalın peltek. Dilimizi va, va üst ön dişlerin ortasına vuracağız, tamam mı? Va, zi, zu. Dilimiz dışarı çıkmayacak. Buna dikkat edelim. A, i, u. Boğazın ortasından. A, i, u. Ga, g'i, gu. F, fi, fü. Ga, qi, ku. K, ki, kü. L, li, lü. M, mi, mu. N, ni, nu. V, vi, vu. H, hi, hü. Y, yi, yu. Kıymetli dostlar bu şekilde dediğim şekilde dikkat edin. Şu ra harfinde bir özellik var. Ra hem kalın hem ince olan bir harf olduğu için ra derken kalın diyoruz. Ri ince diyoruz. Ru kalın. Ra, ri, ru. Ra harfi kesralı okunurken yani i sesiyle okunurken ince okunuyor. A ve U seslerinde kalın okunuyor. Kıymetli dostlar buna da dikkat edelim. Allah'a emanet olun. Allah zihin açıklığı versin.